Merhabalar. Hasret kaldık, görüşemiyoruz.
Denk gelmiyoruz herhalde.
Yok, ben de çıkamıyorum çok fazla. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol abi. Sen nasılsın?
Ben deyim ya abi. iki yüz liralık rica ediyorum. Yavaş yavaş kar da atıyor. Tek tük de olsa.
Abi depoyu
Çok özür dilerim. Artık motosiklete uzun süre binmeye binmeye prosedürleri de unutmuşuz. Depo açıyorduk değil mi? Yakıt almak için abi. Doğru. Para da veriyor muyduk eskiden?
o eskiden de abi. Şimdi artık vermiyorsun abi.
Aha, vermiyoruz değil mi? Abi çok iyi ya.
Ne güzel olurdu değil mi abi?
Ya evet.
<laughs> Hayali bile güzel olurdu.
İnsanoğlu hep almak istiyor hiç. Vermeye gelince maalesef hemen de bitti.
Aynen abi, ne olur. Beş
Ellerine kollarına sağlık. Teşekkürler abi.
Our hearts beat to the city streets.
Hayata pozitif bakmak bunamayı önlüyormuş. Amerikalı uzmanlar bin yedi yüz üçü demans yaşayan kırk dört bin beş yüz otuz bir kişiyi incelemiş. Çalışmada sorumluluk, dışa dönüklük, deneyime açıklık, nevrotiklik ve uyumluluk gibi beş konuya odaklanmış uzmanlar. Araştırma sonunda olumlu bakış, sorumluluk, dışa dönüklük gibi pozitif özelliklere sahip kişilerin demans riskinin daha düşük olduğu ortaya çıkmış. Kısa vadede olmasa da olaylara, insanlara pozitif bakış açımız farkında olmadan inşa edeceğimiz huzur dolu bir dünya sağlıyor bize, unutmayın. Ülke gündemi malumunuz. Bireysel olarak da her insanın kendine göre ruh hali sıkıntıları oluyor maalesef. Zor zamanlar yaşıyoruz. Zaten vakit de olsa nakit de olsa insanda, e, böyle huzur olmadığında yaşanılanlardan ötürü vallahi geçip kamera karşısına ya da kaska kamera takıp size ne yalan atayım bir şey anlatmak da gelmiyordu içimden. Tabii ufak ufak motosiklete biniyoruz. Ufak turlarımız oluyor şehirde. Ama artık bir yere gitmek, hani bunu eski bölümlerde de anlatıyordum. Geçmiş bölümlerde de artık ateş pahası. Yani bir şehirler arası yolculuk artık motosikletle keyif turu ciddi ciddi tuzlu bir hobi oldu. Motosiklet ekonomik bir araçtı sözde. Hem ulaşım için hem de şehir trafiğini özellikle rahatlattığı için, ama yani mümkün değil artık o eskisi gibi ver elini Edirne, ver elini Bursa, ver elini İzmir, nokta atışı yaparak artık gezmek mümkün. Sadece hayatın motosiklet ve hobi alanında değil, birçok alanında da ee, değil mi? Zor, zehir zemberek günler yaşıyoruz. Yani sadece iş, motosiklete bindim ya da binemedimle sınırlı kalmıyor. Birçok önceliğimizi bertaraf etmek durumunda kalıyoruz. Bu sağlıklı beslenme de olsa, eğitim de olsa ya da öğrenmeye yönelik etkinlikler de olsa, yakın çevremde de birçok insan maalesef hayatında büyük değişikliklere gitmiş durumunda. Bir de insan acıyor be vallahi. Yani bir tabak yemek minimum yüz elli liradan başlıyor. Minimum o da. Hani oturdun orta halde bir lokantaya, her öğlen dışarıda yemek yiyen bir insan olarak iki yüz elli üç yüz lira bandından aşağı para verdiğimi hatırlamıyorum. Geçen yıla veda ederken Oksijen'de yazan Selçuk Şirin mutluluk reçetesini kaleme almıştı. Çünkü Birleşmiş Milletler'in bilimsel verilerine göre dünyanın en mutlu yüz ülkesi listesinde yoktuk. Neden mutsuz ve huzursuz bir ülke olduk diye sormuştu Sayın Selçuk Şirin. Bu durum tersine çevrilebilir mi? yüz otuz yedi ülke arasında Finlandiya bir kez daha birinci olmuştu. Türkiye ülkemiz yüz altıncı sıradaydı. Mutlu ülkelerin ortak özelliğini tane tane sayıyorum siz değerli izleyenlerime. bir. Gelir seviyesindeki refah. iki. Sağlık. üç. Özgürlük ortamı. dört. Yolsuzlukla mücadele. beş. Sosyal destek. altı. İnsanların yardımsever oluşu. Bu altı madde son yirmi beş yılda bizim hayatımızda azaldı mı, arttı mı sizce?
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.
Türkiye'nin büyük değerlerinden azmi, bilgisi ve örnek tavsiyeleriyle günümüz hızlı yaşamında unutmamamız gereken değerleri her fırsatta bize hatırlatan Celal Şengör sadece benim için bir bilim insanı değil, tartışma yaratan, hayata farklı pencerelerden bakış sağlayan, lafı böyle eğip bükmeden söyleyen bir insan, önemli bir insan. Celal Şengör cahilliği haliyle sevmiyor. Denk gelmişsinizdir. Bir televizyon programında senin cahilliğin benim yaşamımı etkiliyor sözü hafızalarda. Dolu dolu yaşadığı tutkulu hayatından önemli bir kesit, Damla Karakuş'la yaptığı söyleşiyle kitap oldu. Bilgili bir insan her şeyi yapabilir. Yeter ki bilgili olalım diyordu Şengör Hoca. Yola Şengör Hoca'dan önemli tavsiyelerle devam etmeye ne dersiniz? Celal Şengör şunları tavsiye ediyor. İnsan hedefine varmak için çok çalışmalı. Yeteneklerini kullanmak için bir sebep olmalı. Bunu sağlayan ilhamdır. Ancak geleceği kurmak için ilham gelmesini de beklememeliyiz. Eğer A planımız tutmazsa B planı, hatta C planıyla yola devam etmeliyiz. Hiçbir hayat mükemmel değil diyor Celal Hoca. Kişi meraklıysa ve çalışkansa şansının kendi önüne koyduğu fırsatları değerlendirir. Hayatınızın değerini siz belirliyorsunuz. Yani biz, ben belirliyorum kendi hayatımın değerini. Bir gün arkadaşı Picasso'nun evine gider. Sokak kapısı ardına kadar açıktır. Picasso tabloları ortada böyle sere serpe bırakmış, kapı açık. Arkadaşı Picasso'ya ya kapıları açık bırakma, bu tabloların hepsi çalınır diyor. Picasso merak etme, onları henüz imzalamadım. Bir şekilde değerimizi biz belirliyoruz. İnsan son nefesine kadar öğrencidir hayatta. Şengör Hoca onca deneyim ve bilgisine rağmen dünyayı tanıdıkça hiçbir şey bilmediğimi fark ediyorum. Bu korkunç bir şey, etrafına baktıkça neler olduğunu görüyorsun. Bu evreni bırak. Örneğin bir çiçeği al ve bak o çiçeğe, ne sorular çıkıyor karşına diyor. Durmak diye bir şey yok aslında hayatta. Son dakikaya kadar hayatta öğrenmeye devam edeceğiz. Sonuna kadar öğrenci kalacağız. Çünkü zaman yerinde durmuyor. Adamın biri kral olmuş, babasını ayağına çağırmış. Babası da ona ben sana kral olamazsın değil, adam olamazsın demiştim. Hikayesini çoğumuz duymuştur. Bu devirde her şey olunuyor ancak insan olmakta zorlanıyoruz. Celal Şengör insan, insan olmakta uzmanlaşmalıdır diyor.
İnsan, insan olmakta uzmanlaşmalıdır. İnsan olmak, çevreni iyi tanıyıp anlamaya çalışmak, yaptığın işlerde en iyi çabalamak, çevrene zarar vermemektir. İnsan geçmişini bilmeli, tanımalı, yaşadığı coğrafyayı anlamalı ve böylelikle kendisini de tanımalı. İnsani normlardan uzaklaştığımız günümüzde insana denk gelmek gerçekten büyük şans.